Kurban deveden olur, koyundan olur, aslandan kurban olmaz. Biz aslanız, aslan. Kıymetli kardeşlerim, aslan kardeşlerim, Allah'a yemin olsun. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Bu istikamete üzere olmaktan ayrılmayacağız. Kendinizi üzüyorsunuz, diyorsunuz ki bazıları korkudan resimleri siliyorlar. Bazıları korkudan seni tanıdığını söylemekten imtina ediyorlar. Onlar için üzülmeyin. Onlar için en güzel sözü Nihal Atsız Hoca söylemiştir kardeşlerim. Yıllar yolların sonu şiir kitabının bir yerinde şöyle der. Oysaki yoldaşını bırakıp dönenlerin değişilir hepsi bir sokak kaltağına. Tüm tamamının bir sokak kaltağı kadar değeri olmayan korkaklardan, yılgınlardan bize fayda gelmez. Biraz önce de söyledim. Allah'a yemin olsun. Biz aslanız aslan.